Y R P Yeniden Refah Partisi ve Fatih Erbakan. yirmi sekiz Mayıs Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Cumhurbaşkanlığı adaylığından devletin bekası için çekildi. otuz maddelik deklarasyon. Cumhurbaşkanı adayı olarak çıkmasının sebebi olarak, benim de bu köşede ülkemizin ve çocuklarımızın geleceği için, birkaç defa üstüne basa basa ısrarla yazarak uyardığım, otuz maddesinin pek çoğunu yazarak tarihe kayıt düştüğüm mutabakat metninin AK Parti tarafından reddinden sonra, Cumhurbaşkanından Y R P liderine davet. Cumhurbaşkanının Y R P lideri Fatih Erbakan'ı davet ederek, otuz maddelik genel sekreterlerce imza altına alınan mutabakat metninin kabul edildiğini bildirmesi sonrasındaki destek sonucunda Recep Tayyip Erdoğan Y R P ittifak içindeki üç nokta iki oy oranı ile Cumhur İttifakı lideri olarak yüzde elli barajını aşarak ikinci defa Cumhurbaşkanı seçilmesine katkı yaparak Türkiye'nin devletin bekası için Cumhur İttifakı'nın içinde yer almıştır. Siyasette adaletli paylaşım, vefa ve vurdumduymazlık. otuz bir Mart seçimlerinde benim medya platformlarımda ve bu sütunlarda da uyarıyorum diyerek dile getirdiğim, Cumhurbaşkanlığı seçimindeki destek karşılığında en azından işbirliği noktasında büyükşehir, il, ilçe ve belde otuz bir Mart seçimlerinde üç nokta iki oy karşılığı yaklaşık bin seçim noktasında otuz. otuz beş noktada Y R P ile ittifak yapılması en azından siyasi etik, akıl ve vefa, en önemlisi de hem Cumhur İttifakı'nın hem de ülkemizin ve çocuklarımızın geleceği için yapılması herkesin lehine olacaktır. İsminde adalet yer alan AK Parti'nin böyle bir adım atması ülkenin geleceği için adaletli olacaktır. Hatırlatmalarımız arşivlerde duruyor. Uyarılarımızın, Sayın Cumhurbaşkanımızın bir önceki başkanlık seçimindeki ısrarlı davranışı ve feraseti ile aşılan bu çıkmaz, bu sefer de aşılması mümkün iken çevresindeki her zamanki gibi bir takım küçük hesaplar ve rant paylaşımı noktasında Sayın Cumhurbaşkanımız bana göre yanıltılarak Cumhur İttifakı ve AK Parti açısından bedelini ülke olarak hepimizin çekebileceği yanlış karar verdirilmiştir. Seçim sathında ateşe körükle gitmek, benzin dökmek versus ve Y R P seçmeninin yapılan konuşma ve davranışlarda kullanılan dile mutlaka dikkat edilerek seçmeni rencide edici davranışlardan kesinlikle kaçınılmalıdır. Y R P lideri Fatih Erbakan'ın basın toplantısında yaptığı açıklamada, otuz bir Mart seçimlerinde niçin ittifak yapmadık sorusunun cevabını kısa başlıklarla tarihe kayıt düşmek istiyorum. Cumhurbaşkanlığı seçimlerindeki otuz maddelik mutabakat metnindekilerin hiçbirisi bugüne kadar hayata geçmemiştir. iki bin yirmi dört yılı bütçesine hepimiz denk bütçe yapılmaması yanında, bütçe için uygulanan borç, faiz fiyat artışları yerine, bizim talebimiz milli kaynakların harekete geçirilmesidir. Kaan uçağının çıkması da bizi son derece sevindirdi. Borç, faiz, zam, vergi ekonomisi modeli yerine üretim, istihdam ve ihracat ekonomisinin uygulanmasını istiyoruz modeli uygulanmamıştır.
Dış ticaret açığı için hiçbir önlem alınmamaktadır. Yapmışlet devlet modeli ile yapılan bütün yatırımlar, otoyol, havaalanı, köprüler vesaire gibi yatırımlar mutlaka gözden geçirilerek varsa haksız kazançlar, maliyetler hesaplanmalı, rantçı anlayış terk edilerek topluma aydınlatıcı şeffaf cevaplar verilmelidir. Asgari ücret ve emekli maaşları adil olarak düzenlenmelidir. Diyerek pek çok başlık altında uyarılarıyla iktidara doğru yürüdüklerini bir kere daha basın önünde deklare eden Fatih Erbakan'a teveccüh son yapılan anketlerde görülmektedir. Siyasilere kozmik mesaj. Kozmik boyutta iki bin yirmi dört sonrasında Y R P'nin siyaset ahlakının bütün topluma kazandırılmasıyla inanıyorum ki, yeniden dirilişin, ülkede son yıllarda maddi ve manevi sahada maalesef taban yapan ülkemizde, yeniden refahın insanlık kriterlerine uygun sağlanacağı aydınlık günlerin başlangıcı olarak görüyorum. Bu yolda, hakkın hatırını bütün hatırlardan yüksek tutup mücadele edenlerin Allah yar yardımcıları olsun. Vesselam.